Herkese merhaba. İstatistik dersinde Gökhan Hocam'la beraberiz. Hoş geldiniz Gökhan Hocam.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu derste Sampling Distribution yani örneklem dağılımını ve Central Limit Teoremi hep beraber anlamaya çalışacağız. Hadi Sampling Distribution'la başlayalım. Sampling Distribution ya da Sample Mean'lerin dağılımı da diyebiliriz. Ne demek? Aslında basitçe tanımlarsak Sampling Distribution şu demek arkadaşlar. Bir population'dan alınabilecek tüm sample'ların mean'lerinin dağılımı.
Bunu bir örnekle açıklayabilir miyiz hocam?
Tabii Gökhan Hocam, açalım. Hatta bir örnek gelsin şuraya. Evet, örneğimizde dedik ki bir fabrikada üretilen masaların ağırlıklarını düşünelim. Elimizde bir tane mobilya fabrikası var. Bu mobilya fabrikasında diyelim ki iki yüz tane masa üretiliyor. Yani bu iki yüz bizim popülasyonumuz. Bu masaların ağırlıklarını da buraya tek tek yazdık arkadaşlar. Şurada da belirttiğimiz gibi toplam iki yüz tane masamız var. Bu iki yüz tane masa bizim popülasyonumuzu oluşturuyor. Ve bu masaların ortalama ağırlığı yani bizim population mean'imiz otuz ve popülasyon standart sapmamız yani masaların ağırlığının standart sapması da sekiz kilogram olsun. Şimdi arkadaşlar bu fabrikadaki bu iki yüz tane masadan beşlik yani beş masalık sample'lar aldığımızı düşünelim. Ne demek bu? Şuradaki beş tane masayı aldım ya da şuradaki beş tane masayı aldım. beş masalık alınabilecek bir sürü sample aldığımı düşüneceğim. Hatta beş masalık alınabilecek tüm sample'ları aldığımızı düşünelim. Tekrar belirtelim Gökhan Hocam. Şimdi bu masalardan alınabilecek, işte buradaki iki yüz tane masadan alınabilecek tüm beş masalık sample'ların tamamını aldığımızı düşünelim ve bunları listelediğimizi düşünelim. Ben buraya tabii örnek olarak dört tane yazdım. Daha bir sürü beşlik sample alınabilir. Örneğin ilk aldığım beş masalık sample'da masaların ağırlığı bunlar olsun ki bu grubun ortalaması otuz kilogram. İkinci aldığım beş masalık sample'da masaların ağırlığı bunlar olsun ki bu ikinci grubun kendi içerisindeki ortalama ağırlığı yirmi dokuz kilogram vesaire. Böyle bir sürü sample aldığımızı ve bunların her birinin mean'ini hesapladığımızı düşünün. Şimdi de arkadaşlar bu elde ettiğim sample mean'leri bir grafik haline getirdiğimizi düşünelim. Şimdi o grafik de bir gelsin. İşte Gökhan Hocam bu grafikte de gördüğümüz gibi alınan sample'ların mean'leri yani sample means'i şöyle dizdik. Kimi aldığım grup otuz kilo ağırlığında, kimi aldığım grup yirmi dokuz kilo ağırlığında. Burada aldığım sample'ların mean'lerinin ne olabileceğini yazdık tek tek. Örneğin aldığım sample'ların on bir tanesinin ortalama ağırlığı yirmi dört kiloymuş.
Aldığım sample'ların altı tanesinin ağırlığı yirmi beş kiloymuş. Şurada bakın bazı otuz kiloluklar var. Bakın aldığım sample'ların on beş tanesinin ağırlığı otuz kiloymuş vesaire. Aldığımız tüm sample'ların mean'lerini ve bu mean'e sahip kaç tane sample olabileceğini tek tek böyle hesapladığımızı hayal edin. İşte arkadaşlar sample mean'lerin dağılımı dediğimiz, yani sampling distribution dediğimiz şu grafiktir.
Yani biz sample mean'lerin grafiğe dökülmüş haline sampling distribution diyoruz, değil mi?
Kesinlikle doğru Gökhan Hocam. Peki özellikle soru çözümünde bu sample mean'lerin dağılımının bizim için başka bir anlamı var mı?
Böyle dediğinize göre sorularda işimize yarayacak önemli bir özellik geliyor hocam.
Aynen öyle. Bu sample mean dağılımının, yani sampling distribution'ın sorularda çok kullandığımız iki tane önemli özelliği var. Şimdi o özellikler de gelsin. Birinci özelliğimiz şu arkadaşlar. Az önce bulduğumuz tüm şu sample mean'ler vardı ya, otuz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz diye giden. İşte bu sample mean'lerin ortalamasını alsam, yani x barların ortalamasını alsam ki o mean x bar diye gösterilir. İşte bu x barların ortalaması mutlaka popülasyonun mean'ine eşittir. Yani bizim örneğimizde otuza eşittir. Burada önemli kısmı şöyle işaretleyelim. X barların ortalamasını alırsak, yani mean x barı bulmaya çalışırsak popülasyonun mean'ine eşit olduğunu göreceğiz. İkinci özelliğimiz ise şu arkadaşlar. Hesapladığımız tüm şu sample mean'lerin standart sapmasını alırsak, yani tüm x barların standart sapmasını alırsak ki o sigma x bar diye gösterilir. Bunun da popülasyonun standart sapması bölü karekök sample'ın eleman sayısına, yani sigma bölü kök n'ye eşit olduğunu görürüz. Ki bu bizim örneğimizde popülasyonun standart sapması sekiz, aldığımız sample'larda beşlik olduğuna göre sekiz bölü kök beşe tekabül ediyor. Burada önemli olan kural şu arkadaşlar: x barların standart sapması mutlaka şuna eşittir. Popülasyonun standart sapması bölü karekök n. Şöyle toparlayacak olursak tüm bu sayıların mean'i popülasyonun mean'ine eşittir. Tüm bu sayıların, yani tüm bu sample mean'lerin standart sapması da popülasyonun standart sapması bölü karekök sample'ın eleman sayısına eşittir. Şu amblemleri de çok kullanacağız arkadaşlar. Bunları da aklımızın bir kenarına yazalım. Şimdi şunu inceleyelim arkadaşlar. Sampling Distribution sorusuyla Normal Distribution sorusu arasındaki fark nedir? Bunu bir örnekle anlatalım. Yine az önce kullandığımız hikayeyi kullanalım. Yani bir mobilya fabrikasında üretilen masaların ağırlığı normal dağılımlıdır ve ortalama otuz kilogram, standart sapma on iki kilogramdır bu masaların. Burada sorunun iki tane şıkkı olduğunu görüyorsunuz. A şıkkı normal dağılım sorusudur. B şıkkı sampling distribution sorusudur. Bunu hemen nasıl anladım? Şöyle anladım. A şıkkında demiş ki bu fabrikadan seçilecek bir tane masanın ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığı nedir?
B şıkkında demiş ki bu fabrikadan rastgele seçilecek elli tane masanın ortalama ağırlığının otuz üçten fazla olma olasılığı nedir? Yani A şıkkında bir masadan bahsetmiş, B şıkkında elli tane masadan bahsetmiş. Buradan ne anlıyoruz Gökhan Hocam?
Seçilen eleman bir tane ise soru Normal Distribution sorusudur. Ama seçilen eleman birden fazlaysa soru Sampling Distribution sorusudur.
İşte bu kadar basit. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Normal Distribution sorusunun kriteri eleman sayısının bir olmasıdır. Sampling Distribution sorusunun kriteri eleman sayısının birden büyük olmasıdır. O yüzden A şıkkı bir Normal Distribution sorusudur. B şıkkı ise bir Sampling Distribution sorusudur. Gelin ikisini de arka arkaya çözelim. Önce A şıkkını çözelim isterseniz. Şöyle A şıkkında verilen bilgileri yazalım. Elimde bir popülasyon var, yani büyük bir mobilya fabrikası var. Bu mobilya fabrikasında masaların ortalama ağırlığı otuz, standart sapması da on ikiymiş. Biz buradan bir tane masayı alıp çıkarırsak bu bir tane masanın ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığını soruyor bize. Yani probability of x büyüktür otuz üç. Nasıl yapacağız bunu? Hemen dağılım şeklimizi çiziyorduk. Bu dağılım şeklinde ortaya, yani tam şuraya ortalamayı otuzu yazıyorduk. otuz üç kilogramdan daha ağır olma ihtimalini soruyordu bana seçilen masanın. Burayı da böyle gösteriyordum. Daha sonra bir z sayısı hesaplıyordum. Hangi formülle hesaplıyordum? X eksi mean bölü standart sapma formülüyle hesaplıyordum. Burada x bize soruda sorulan rakam, yani otuz üç. Yani başka bir de işte şuraya gelip otuz üç yazıyorum. Ortalamaya, yani mean'e soruda verilen mean'i ya da şu ortaya koyduğum sayıyı otuzu yazıyorum. Standart sapmaya da arkadaşlar bana verilen on ikiyi yazıyorum. Ve böylece z sayısını sıfır virgül yirmi beş buluyorum. Peki bu z sayısını sıfır virgül yirmi beş bulduktan sonra ne yapıyordum? Hemen z tabloma bakıyordum. İşte bu z tablosunu nasıl kullanıyordum? Şöyle kullanıyordum. Bulduğum bu z sayısını, yani sıfır virgül yirmi beşi şu z yazan yerden arayıp buluyordum. sıfır virgül yirmi beşi şu z yazan yerden nasıl arayacağım? Bakın şurada sıfır nokta iki var. Burada sıfır virgül yirmi beşi direkt bulamazsınız zaten. Şu sıfır ikiyi işaretlersiniz. Küsuratı olan şu beşi ise yukarıdan bulursunuz. Bakın o küsurat da şurada beş. Yani bu iki sayıyı birleştirirseniz sıfır virgül yirmi beşe bakmış oluyorsunuz. İşte bu iki sayının birleştiği yerde bir rakam yazıyor. sıfır virgül elli dokuz seksen yedi diye. Bu sıfır virgül elli dokuz seksen yedi rakamı bizim ilgilendiğimiz sayının hangi tarafı daha büyükse o tarafın alanını verir. Şimdi bizim ilgilendiğimiz sayı otuz üç. Bu otuz üçün sağı mı daha büyük, solu mu daha büyük?
Solu daha büyük.
O zaman bu rakam sol tarafın alanıdır. Getirip şuraya sıfır elli dokuz seksen yedi diye yazıyorum ve tekrar söylüyorum. Bizim baktığımız sayının hangi tarafı daha büyükse burada yazan rakam o tarafın alanını belirtir. Yani otuz üçün sol tarafındaki alan sıfır elli dokuz seksen yediymiş. Aynı zamanda şunu da biliyorum. Bu şeklin tamamının alanı birdi. O zaman taradığım şu kısmın alanı bir eksi sıfır elli dokuz seksen yedi olmak zorunda. Sorumuzun ilk şıkkı Normal Distribution sorusuydu ve cevabını bulduk. Seçilecek bir tane masanın ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığı bir eksi sıfır elli dokuz seksen yedidir ki o da sıfır nokta kırk on üç yapar arkadaşlar. Gelip buraya sıfır nokta kırk on üç diye cevabımızı yazdık. Ve şimdi geçelim sorumuzun B şıkkına. B şıkkında demişti ki bu fabrikadan rastgele seçilecek elli tane masanın ortalama ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığı nedir? Şu elli fazla olmuş. Şimdilik onu yirmiye düşürelim. Seçeceğim yirmi tane masanın ortalama ağırlığının otuz üç kilodan fazla olma olasılığı nedir diye soruyor. Gelin B şıkkında anlatılanları şöyle gösterelim. Elimizde bir mobilya fabrikası var. Bu mobilya fabrikasında üretilen masaların ortalama ağırlığı otuz ve standart sapması da on iki. Bu sefer biz bir tane değil yirmi tane masayı örnek alarak alıyoruz burada. N eşittir yirmi diye yazalım. Ve seçilen bu yirmi masanın kendi içerisindeki ortalamasının otuz üçten fazla olma olasılığını soruyor bize. Dikkat edin, burada bir tane masanın otuz üç kilodan fazla olma olasılığını soruyordu. Burada seçilen yirmi tane masanın ortalama ağırlığının otuz üçten fazla olma ihtimalini soruyor. Yani sorulan şey de oldukça farklı. Şimdi arkadaşlar aslında yaklaşık aynı şeyi yapacağız bu soruyu çözerken de. Yine dağılım şeklimizi çizeceğiz. Bu dağılım şeklinde arkadaşlar merkeze yine otuzu koyacağız. Daha sonra seçilen yirmi tane masanın ağırlığının otuz üçten fazla olma ihtimalini soruyor. Bir kere arkadaşlar eleman sayısı birden fazla ve sampling distribution sorusu çözüyoruz. O zaman şu klasik Z formülünü kullanmayacağız. Başka bir Z formülümüz var. O da ne? Onu çizelim hemen. Z eşittir x eksi mean bölü standart sapma formülünden farklı olarak şunları ekleyeceğiz. Bir kere burası x bar olacak. Yani seçilen bir masanın ağırlığı değil, yirmi masanın ortalama ağırlığı. Daha sonra şuradaki mean değil, mean x bar yani sample mean'lerin ortalaması. Ve aşağıdaki kısımda standart sapma değil, x barların standart sapması olacak. İşte bu kırmızı ile işaretlediğim yerler klasikleşmiş normal distribution'daki Z formülünden farklı olan yerler.
Normal Distribution'daki Z formülümüz bu. Sampling Distribution'daki Z formülümüz ise bu. Şimdi arkadaşlar sayıları yerlerine koyalım. Bir kere öncelikle mean x bar'la başlayalım. Mean x bar hatırlayalım mean'e eşitti. Yani buraya yine otuz yazacağız. Standart sapma x bar'a gelince standart sapma x bar popülasyonun standart sapması bölü karekök n'ye eşitti. Ki burada otuz bölü karekök yirmi diyeceğiz. Sonuç yaklaşık altı nokta yetmiş bir çıkacak. X barsa soruda bize sorulan otuz üç rakamı. Tüm bunları yerine koyduğumuzda arkadaşlar Z sayısı otuz üç eksi otuz bölü altı nokta yetmiş birden bir nokta on iki çıkıyor yaklaşık olarak. İşte bu bir nokta on iki sayısına Z tablomuzdan bakacağız. Temiz bir Z tablosu gelsin şimdi. İşte temiz Z tablomuz geldi. Bu Z tablosunda bir nokta on iki Z sayısına bakacağız. Z sayısına bir nokta on iki diye buradan bakıyoruz. bir nokta onu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Sondaki şu iki küsuratı var ya, o iki küsuratını burada göremiyoruz. Ona yan taraftan bakıyoruz. Sağ taraftan. İşte iki küsuratını da gördük. Bu ikisinin kesiştiği yerde bir rakam bulduk. sıfır nokta seksen altı seksen altı. Bu rakam ne tarafın alanıdır? otuz üçün sağı büyükse sağın alanı, solu büyükse solun alanıdır. Gördüğünüz gibi otuz üçün solu daha büyük. O zaman bu rakam sol tarafın alanı. Getirip buraya sıfır nokta seksen altı seksen altı diye yazıyorum. Şeklin tamamının alanı bir olduğu için benim taradığım şu kısım bir eksi sıfır nokta seksen altı seksen altı, o da sıfır nokta on üç on dört olarak bulunacak arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı seçilen yirmi tane masanın ortalama ağırlığının otuz üçten fazla olma olasılığı sıfır nokta on üç on dörtmüş. Başka bir deyişle yüzde on üç nokta on dörtmüş. İşte arkadaşlar Normal Distribution sorusuyla Sampling Distribution sorusu arasındaki fark bu. Normal Distribution'da eleman sayısı birdir ve şu Z formülünü kullanırım. Sampling Distribution'da eleman sayısı birden büyüktür ve şu Z formülünü kullanırım. Hepsi bundan ibaret. Şimdi geldik Gökhan Hocam Central Limit Theorem'in ne olduğuna. Aslında Central Limit Theorem'in ne olduğunu yine az önceki örneğe bir şık daha ekleyerek anlatalım. Şöyle, az önceki örnekte mobilya fabrikasından bir masa seçmiştik. Bir masa seçtiğimiz için, yani eleman sayısı bir olduğu için Normal Distribution sorusu gibi çözmüştük. B şıkkında yirmi masa seçmiştik. Yani sample size'ım, eleman sayım birden büyük olduğu için Sampling Distribution gibi çözdük. Ki arkadaşlar A ve B şıklarını çözerken şunu da görmüştük. Üretilen masaların ağırlığı normal dağılımlıdır diyordu.
Şimdi C şıkkında bakalım neler değişmiş. Bu fabrikada üretilen masaların ağırlığı normal dağılımlı değilse ya da dağılım tipi bilinmiyorsa. İşte bomba burada patladı. Normal dağılımlı değil diyor ya da dağılım tipi bilinmiyor diyor. E o zaman biz Z tablosunu kullanamayız. Z tablosunu kullanamazsak alan bulamayız, cevabı bulamayız. Nasıl yapacağız? Neyse, soruyu okumaya devam ediyoruz. Seçilecek altmış tane masanın ortalama ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığı nedir diyor. Yani aslında B şıkkıyla neredeyse aynı şeyi sormuş fakat seçilen masa sayısı biraz fazla, altmış tane diye seçmiş. Bunu da işaretleyelim şöyle. Ve tekrar söyleyelim, normal dağılımlı değil diyor, Z tablosunu kullanamazsın diyor. Ne yapacağız peki böyle bir durumda? İşte böyle bir durumda hemen Central Limit Teorem'e başvuracağız. Çünkü Central Limit Teorem diyor ki eğer bir popülasyonun dağılımı normal değilse bile, tıpkı benim sorumda olduğu gibi, o popülasyondan alınabilecek tüm sample'ların mean'lerinin dağılımı normal distribution'a benzer. Yeter ki aldığımız sample'ların eleman sayısı yani n'si large enough, yeterince büyük olsun. Kısaca söyleyecek olursak, Central Limit Teorem'e göre bir popülasyon normal dağılımlı değilse bile, C şıkkında olduğu gibi, eğer sample'ın eleman sayısı otuz kırk civarındaysa, yani yeterince büyük olduğu sürece ben sampling distribution formülünü ve Z tablosunu kullanabilirim. İşte Central Limit Teorem'in dediği bu. Bu arada Central Limit Teorem'in İngilizce olarak nasıl ifade edileceğini de buraya yazdım. Onu da bir okuyalım. Sample mean'lerin dağılımı normal dağılıma benzer. Yeter ki n yeterince büyük olsun. Distribution of x bars approximates to normal as n is large enough diye İngilizce olarak ifade edilebilir. Özetle arkadaşlar, C şıkkında normal dağılımlı değil diyor ama bakıyorum ki eleman sayısı yeterince büyük, altmış demiş ki otuz kırk arası olması yeterli. Bazı hocalar bu yeterli sayıyı yirmi beş olarak bile tanımlayabilir ki bizim sorumuzda altmış yeterince büyük. O zaman normal dağılımlı olmamasını hiç takmadan soruyu çözmeye devam edebiliriz. Çünkü Central Limit Teorem bana bu imkanı sağlıyor. O zaman sorumuzu çözelim ve hatta hikayeyi şöyle özetleyelim. Elimizde bir fabrika var. Bu fabrikada üretilen masaların ortalama ağırlığı otuz, standart sapması on iki. Ben bu sefer normal dağılımlı değil diye tanımlanan bu popülasyondan altmışlık bir sample aldım. Bu altmışlık sample'ın ortalama ağırlığının otuz üçten fazla olma olasılığını bulmaya çalışıyorum. Hemen şeklimi çizdim. Şeklimi çizip merkeze yine otuzu yerleştirdim. otuz üçten daha ağır olma ihtimali diye burayı soruyor. Hemen Z formülümü yazıyorum. Eleman sayısı birden büyükse Z formülüm buydu.
Burası zaten yine mean'e eşitti, yani otuz yazacağım. Burası sigma bölü kök n, yani on iki bölü kök altmış ki o da bir nokta elli beş yapıyor. X bar bana soruda sorulan rakam otuz üç. Bunların hepsini yerine yerleştirdiğimde Z sayımı bu sefer yaklaşık bir nokta doksan dört olarak buluyorum. Ve buna Z tablosunda nasıl bakacağım? Şöyle bakacağım. Burasında bir nokta dokuz yazacak. Şurada da sıfır nokta sıfır dört yazacak. Bu ikisinin kesiştiği yerde yazan rakam sıfır nokta doksan yedi otuz sekiz ki bu rakam bana büyük tarafın alanını veriyordu. Getirip buraya sıfır nokta doksan yedi otuz sekiz diye yazdım. Bu durumda benim taradığım yerse bir eksi sıfır nokta doksan yedi otuz sekiz yapar ki o da sıfır nokta sıfır iki yüz altmış iki yapacak. Ve sorumun cevabını seçilen altmış tane masanın ortalama ağırlığının otuz üç kilogramdan fazla olma olasılığı sıfır nokta sıfır iki yüz altmış iki, yani yüzde iki nokta altmış iki olarak bulacağım. Ne öğrendik bu sorudan arkadaşlar? Şunu öğrendik. Soruda normal dağılımlı değil diyorsa ya da dağılım tipi hakkında herhangi bir şey söylemiyorsa eleman sayısının yeterince büyük olup olmadığına bakacağız. Eğer eleman sayısı otuz kırk civarındaysa o zaman Central Limit teoreme göre normal dağılım sorusu gibi çözebiliriz soruyu. Yani Sampling Distribution'daki Z formülünü ve bizim klasikleşmiş Z tablomuzu kullanabiliriz.